Cemile konusunda sana hak veriyorum. Ama ben Süleyman amcalara üzüldüm.
Onları ben kovmadım. Söyledim, onlar istifa ettiler.
Cemile'yi kovunca gitmeleri çok normal değil mi?
Bence son derece kötü niyetli bir karar. Tehdit eder gibi, ya o ya biz der gibi istifa ettiler. Zaten çok yaşlandılar. Bu arabesk tavırlar hiç yakışmıyordu bu eve. Onun için üzülmüyorum ben.
Kararı sen verdiğine göre üzülmediğin belli.
Süleyman Efendi bizim evimizde çalışmaya devam etsin.
Evlendikten sonra yanımıza mı gelsinler?
Nasıl olsa birilerini aramayacak mıyız?
Evet. Çok iyi fikir.
Yalnız Cemile konusunda ben de Bihter'e hak veriyorum.
Tamam. Cemile nasıl olsa iş bulur. Harikasın. Sıcağı sıcağına babamla konuşayım.
Ben de seninle geleyim.
Buna bir itirazın olmaz herhalde. Süleyman amcaların bizde çalışmalarına bozulmazsın. Teşekkür ederim. Seni özledim. Ne oldu?
Bir şey düştü herhalde, gel.